Hoş geldiniz Şerife Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Hazır olduğunuzda başlayalım isterseniz.
Tamam, hazırım ben şu an.
Peki, tamam. Ee, bundan önceki oturumdan bu yana ne değişti?
Ee, aslında hayatımda pek bir şey değişmedi ama olumlu şeyler de olmadı değil.
Hmm, peki, tamam. Ee, bir önceki oturumumuz sizin için yararlı oldu mu? Veya ne yararlı oldu mu?
Evet, evet.
Peki. Şimdi probleminizi sıfır ile yüz arasında derecelendirmenizi isteyeceğim. Ee, sıfır probleminizin hiç olmadığı, yüz probleminizin olduğu. Ee, siz kendinize kaç verirdiniz bu durumda?
seksen verirdim.
seksen verirdiniz. Peki. Ee, şimdi bir önceki oturumda ailenizde olan iletişimsizliğinizi e, sorun olduğunu belirttiniz ve e, beraber e, oturumlara başladık, seanslara başladık. E, şimdi burada birazcık daha detaylandırmanızı isteyeceğim. E, ailenizde olan iletişimi, iletişimsizliğiniz sizi nasıl etkiliyor? Sizin ne derece etkiliyor, nasıl etkiliyor? Bunu birazcık açmanızı istiyorum.
<clears throat> Tabii ki. E, öncelikle şunu söyleyeyim. E, iletişim bildiğiniz gibi e, yani her <laughs> insanların anlaşabileceği bir yol.
Hı hı.
Ve e, ben de ailemle bu şekilde bir sorun yaşadığım için aslında birçok problem de problem de gelmiş oluyor, yol açmış oluyor bu şekilde. Ve e, onlarla benim aramda olan bu iletişimsizlikten dolayı da benim kendi açımdan işte ders problemlerim oluyor. Kendimle ilgilenemiyorum.
Evet.
Aynı şekilde ailemin de kendi arasında bir problem olduğu için, iletişim problemi olduğu için onlara kendileriyle bir bağ kuramıyor. E, bu gibi problemlere yol açabiliyor.
Anladım. Peki sizi nasıl etkiliyor mesela? Hani anne veya babanızın tutumu sizi nasıl etkiliyor?
Ee, onların bana karşı tutumu ve iletişimsizliğimizden dolayı ben e, pek fazla derslerime odaklanamıyorum, ders çalışamıyorum. E, mesela bildiğiniz gibi e, okul artık online oldu ve her şeyi Zoom üzerinden yapıyoruz.
Evet, evet,
Bu yüzden de e, hani evde bir kaos olduğu için, bir ses olduğu için ve iletişim problemimiz de olduğu için aynı zamanda e, odaklanma problemi de yaşıyorum. Derslerimde, ödevlerime tam olarak zaman ayıramıyorum. Uyarmama rağmen e, olumlu geri dönüşler alamıyorum. Beni de bu şekilde olumsuz bir şekilde etkilemiş oluyor aynı zamanda.
evet, evet, anladım. Bu durum sizi rahatsız ediyor.
Evet, rahatsız ediyor tabii ki de.
Peki e, o an ne düşünüyorsunuz? A- Annenizin veya babanızın sizi bu şekilde rahatsız etmesi veya hani sizin haklarınızı yok saymışçasına e, davranması durumunda siz ne, nasıl düşünüyorsunuz? O an ne düşünüyorsunuz?
Ee, o an kendi içimden bağırıyorum, sürekli sinirleniyorum, üzülüyorum aynı zamanda. Ee, onlara söylemek istediğim bir sürü şey oluyor. Ee, ama
Peki onlardan birisi mesela ne olabilir?
Eee, mesela anne lütfen beni dinle, anne lütfen beni anlamaya çalış. Bunları hem kendi içimden söylüyorum hem de onlara da söylüyorum bu arada.
Evet, anladım. Ee, peki anneniz veya babanız sizi hala dinlemediğinde ne hissediyorsunuz?
Eee, beni dinlemediğinde kendimi dışlanmış hissediyorum. Eee, kendimi bu aileden biri gibi z yani hissedemiyorum. Emm, başka ne söyleyebilirim? Tabii ki de üzülüyorum çünkü onlar benim anne ve babam. Onların bana örnek olması gerekiyor ama onlar böyle yaptıkları zaman kendimi biraz daha, emm, böyle dışlanmış, biraz daha mutsuz, biraz daha ilgisiz hissediyorum.
Evet, peki. Ee, şimdi bu duygu yoğunluğunuzu bir yine derecelendirelim. Yine sıfır ile yüz arasında diyelim.
Hı hı.
sıfır hiç üzgün, hiç dışlanmış hissetmediğiniz ya da üzgün hissetmediğiniz. yüz ise çok e, en kötü olan durum olarak kaç verirdiniz yine kendinize?
Imm, seksen beş verirdim.
seksen beş verirdiniz. Peki. Ee, bu durumla mücadele etmek için, bunu önlemek için herhangi bir şey yaptınız mı?
Emm, aslında biraz konuşmaya çalıştım ama, eee, iki defa konuştum sanırım çok güzel bir şekilde. Eee, ama ikisinde de çok kötü sonuçlar aldım. Yani şu şekilde, eee, bana karşı benim aslında beklediğim cevaplardan ziyade farklı bir cevaplar verildi bana. Ben de bu şekilde hayal kırıklığına uğradım ve cesaretim kırıldı.
Evet.
Hani bir daha gidip konuşmak istemedim.
Evet.
Bu şekilde oldu.
Hmm. Peki, e, bir sonraki seansımıza kadar bu e, konuşmaların devam ettirmeye çalışalım. Her konuşmaya çalıştığınızda yani aile içinde bireysel olabilir, tek tek veya toplu bir şekilde ailenize hani bir konuşma yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bunu bir sonraki seansımızda değerlendirelim isterseniz. O şekilde bir e, uygulama yapalım.
Olur tabii ki. Hı hı.
Teşekkür ediyorum bu oturumdan dolayı.
Güzel olur. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.